Merhaba sevgili dostlar. Ben karma astrolog Alina Timurlenk. Astralina'nın Yıldızlı Dünyası'na hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, az önce sizin için bir video çektim ve şimdi ikinci video çekiyorum. Şimdi konumuz ne? Bu videonun konusu Kıranı Sadeyn. Harika bir kavuşum. Şöyle bahsedeyim, en iyisi şöyle bir giriş yapalım. Bildiğiniz gibi gezegenler kendi eksenlerinde dönüşlerini farklı sürede tamamlar ve bazı zamanlarda bu bitmeyen dansları sırasında birbiriyle yan yana gelirler. Kadim kaynaklarda bu buluşmalara kıran denilirdi. Uğurlu gezegenler birleştiği zaman kıranı sadeyn denilirdi. Uğursuz gezegenler birleştiğinde ise kıranı nahseyn denilirdi. Şimdi bu Nisan ayında her iki kavuşuma tanıklık olacağız sevgili dostlar. Hatta kıranı nahseyn, yani o olumsuz olan kavuşuma tanıklık ettik bile. Çünkü 5 Nisan'da meydana geldi. Ve önümüzdeki günlerde tam olarak 30 Nisan'da ise kıranı sadeyn yaşayacağız. Burada güzel bir, iyicil bir kavuşum söz konusu olacak. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Kıranı nahseyn, yani Mars-Satürn kavuşumu evet meydana geldi ama onun etkileri 2 yıl boyunca devam edecek. Belirli tarihlerde devam edecek. O yüzden bu konuyla ilgili ben bugün sizin için ayrı bir video çektim. Onu izlemediyseniz mutlaka, gerçekten mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Orada bahsettiğim tarihleri de not almanızı isterim açıkçası. Çünkü önemli etkileri bize gösteriyor bu kavuşum açıkçası sevgili dostlar. Ve konuyu daha fazla uzatmadan asıl bu videonun konusuna geçmek istiyorum. Tabii ki önce ama hatırlatma yapmam lazım. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız lütfen abone olun efendim. Çünkü beni bu şekilde desteklersiniz. Hem benim için büyük bir motivasyon kaynağı oluyor. Gerçekten çok mutlu olurum. Bu videoyu beğenirseniz bir like bırakmayı da unutmayın bana, olur mu? Herhangi bir sorunuz olursa ya da belki paylaşmak istediğiniz bir şey olursa mutlaka yorumlarda buluşalım. Genelde tüm yorumlara dönüş yapmayı elimden geldiğince gayret ediyorum. Evet sevgili dostlar, daha fazla da uzatmadan asıl konumuza geçelim. Çünkü gerçekten şu son 2 yıldır çok zor dönemlerden geçiyoruz. Ve gökyüzünde Şu anda çok enteresan bir Nisan ayı yaşıyoruz aslında. İki kutbu bize yaşatıyor. Hem olumsuzu hem olumluyu, ama böyle en olumsuzu ve en olumluyu <laughs> aynı anda yaşatıyor diyebiliriz aslında. Bu videoda o olumlu olan kavuşumdan güzel güzel bahsetmek istiyorum. Sizin de bunu kaçırmamanız açısından özellikle şimdiden bu videoyu çekiyorum ki önceden bilginiz olsun. Evet, Kıranı Sadeyn. O zaman başlayalım konuya. İki iyicil, yani Venüs ve Jüpiter'in kavuşumu aslında ortalama yılda bir defa oluyor. Yani her yıl neredeyse olan bir kavuşum. Peki niye bu kadar önemsiyorum, değil mi? Her yıl oluyorsa neden bu kadar hevesle anlatıyorum şu anda? Şöyle sevgili dostlar, evet, yılda bir defa meydana gelir ve yılın en uğurlu, en şanslı günü olarak sayılır. Ancak bu sene bununla da kalmıyor sevgili dostlar. Bu muhteşem kavuşum ekstra güzelliklerle geliyor. Bunu söylemem lazım. Öncelikle bu kavuşumun 30 Nisan'da Balık burcunun 27 derecesinde meydana geleceğini belirtmekte fayda var. Şimdi bilindiği üzere zaten Jüpiter Balık burcunun yöneticisi. Venüs ise Balık burcunda yücelir pozisyonda, yücelmektedir. Ancak bununla bitmiyor. Evet, orada çok güçlü bir Venüs var, çok güçlü bir Jüpiter var. Şöyle bir detay daha var ilave olarak. Balık burcunda yücelen Venüs'ün en güçlü olduğu, en yüceldiği, en parlak olduğu, pırıl pırıl olduğu bir derece var ki sevgili dostlar, bu Balık burcunun 27. derecesidir sevgili dostlar ve tam da o derecede. O Venüs'ün en muhteşem olduğu yerde Venüs ne yapıyor? Jüpiter'le bir araya geliyor. Yani kısacası şöyle söylenebilir aslında. Kendi krallığında, altın tahtında oturan Jüpiter ve saçlarında mücevherler örülü güzeller güzeli tanrıça Venüs kadehlerini tokuşturup dansa kalkacaklar sevgili dostlar. Ne zaman mı olacak bu? Tam olarak 30 Nisan'da olacak. Peki, bilin bakalım. Bu ikili dansa kalkmışken gökyüzünde başka neler olacak? Söyleyeyim mi? Tutulma olacak. Tam da tutulma gününe denk gelmesi çok acayip bir şey değil mi? Yani bu bir şaka mı? <laughs> Kendi kendime ben bunu söyledim açıkçası haritaya baktığımda. Gerçekten bu kadar muhteşem bir görünüm neden bir tutulmaya denk gelsin ki? Yani tutulma çünkü gergin bir enerji biliyorsunuz genelde, ama Demek ki bu tutulma öyle sıradan bir tutulma olmayacak sevgili dostlar. Biraz daha ayrıntılı bakalım şimdi biz bu mevzuya. Şimdi son zamanlarda yaşadığım bazı sıkıntılar vardı sevgili dostlar. Ben o yüzden bir süredir biraz sosyal medyadan uzaktım. O yüzden hani tutulmayla ilgili ben ayrı bir video çekmek istiyorum. Yani çok önemli bir tutulma bizi bekliyor. Umarım fırsatım olur. Ama şunu da fark ettim. Ben ne zaman böyle herkesin önünde böyle bir söz versem hep bir engel çıkıyor, bir aksilik yaşıyorum. O yüzden şu anda söz vermiyorum ama inşallah eğer Allah kısmet ederse tutulmayla ilgili ayrı bir güzel ayrıntılı bir video hazırlamak istiyorum sizin için. Umarım kısmet olur diyelim. O yüzden şu anda tutulmayı ele almayacağım ama bu Venüs-Jüpiter kavuşumuna güzel bir bakalım, şöyle bir analiz edelim. İyice bir inceleyelim ne anlama geliyor bu güzel kavuşum. Şimdi tutulma sırasında bakın Venüs-Jüpiter kavuşuyor ve tutulma oluyor gökyüzünde. Peki başka ne var? Diğer gezegenler ne durumda? Mesela burada önemli Plüton'un desteği var, çok önemli. Bu da bize aslında müthiş bir dönüşüm fırsatı sağlıyor sevgili dostlarım. Tam da burada şundan bahsetmek lazım. Tabii Plüton'un desteği var ama nasıl bir desteği? Sekstil dediğimiz 60'lık bir açı kuruyor Plüto bu kavuşuma. Evet, sekstil açı güzel bir açı, güzel bir destek anlamına geliyor. Fakat bu bir trine değil, bir 120'lik yani üçgen dediğimiz o açı gibi değildir sekstil açı. <coughs> Çok özür dilerim. <clears throat> <clears throat> Yani Plüto bize burada diyor ki evet ben sana destek vereceğim ama sen bu değişime, dönüşüme hazır mısın? Yani ne kadar hazırsın? Çaba gösterecek misin? Adım atacak mısın? Yoksa bu yoğun balık enerjisine kapılıp akışta mı kalmak isteyeceksin? Her şeyin böyle kendiliğinden gelişmesini mi bekleyeceksin? Aslında Plüto böyle sorular soruyor bize. Ve tam da bu noktada bakın Mars'a çok dikkat etmeliyiz sevgili dostlar. Çünkü neden? Bu kilidin aslında anahtarı Mars'tadır. Ve Mars Balık burcunda. Hadi buyurun bakalım. Mars Balık burcunda. Tam da Plüto bize sormuşken sen adım atmaya hazır mısın yoksa akışta mı kalmayı seçeceksin? Bir bakıyoruz Mars Balık burcunda.
Olacak iş mi? <laughs> Dolayısıyla ilk uyarım burada gelsin bu noktada. Mars balık akışta kalma olayını abartmayı anlatır sevgili dostlar. Atalet getirir. Cesareti söndürür açıkçası. Bu Mars'a çok dikkat etmemiz gerekiyor sevgili dostlar. Ataletin arkasında aslında dengeyi kaybetme korkusu vardır bu Mars'ın. Hani neden öyle hareket etmiyor? Neden çok fazla cesaretli bir şekilde çıkış yapmıyor, adımlar atmıyor o Mars? Öyle biraz düşündüğümüz zaman Mars balıktayken aslında terazi burcuna antisya yapar, yansıtma yapar değil mi? Dolayısıyla terazi burcunda da zayıftır zaten Mars. Çok kararsızdır. Yanlış karar almaktan korkar. Böyle bir teması vardır orada Mars'ın. Dolayısıyla bu balıktaki Mars'ta da biz bu enerjiyi hissediyoruz sevgili dostlar. Dolayısıyla alt banttan aslında dengeyi kaybetme korkusunu tetikliyor bu Mars. İyi veya kötü ama var olan dengeyi kaybetmemek için Mars balık hareket etmekten kaçınır. Bu hareketsizliğini kadere, kısmete, ilahi akışa bağlar mesela. Başka neler yapar? Böyle çeşitli manevi bahaneler bulur. Ondan sonra hiçbir şey işe yaramıyorsa da kendini önemli bir şey için feda ettiğini ilan eder. Böyle bir enerjisi vardır bu Mars balığın sevgili dostlarım. İşin ilginci bunu o kadar iyi yapar ki bu Mars balık kendisi bile bu kurbanlık rolüne inanır. Neden biliyor musunuz? Çünkü aslında bu rolden inanılmaz egosunu orada besliyor aslında. Biraz daha derine baktığımızda bunu anlıyoruz sevgili dostlar. Yani burada ben ne demek istiyorum sevgili dostlar? Önemli bir dönüşüm arifesindeyiz aslında ve gökyüzü çok büyük bir fırsat sunuyor bize. Çok büyük bir destek, büyük bir fırsat ama bu destek sekstil açıyla geliyor Plüto'dan. Yani bu bir üçgen değil, bu bir 60'lık açı. Orada bizim de bir çaba göstermemiz gerekiyor. Biz bir şey yapacağız ki gökyüzü bizi destekleyecek. Yani oturduğumuz yerde böyle önümüze serilmeyecek bir şeyler. Bizim de orada çabalamamız gerekiyor. Böyle bir durum var. Ama işte gökyüzündeki Mars da çok da çabalamamıza izin vermiyor. Çünkü psikolojik olarak orada Balık burcunda çok psikolojik çalışıyor. Psikolojik olarak hepimiz şey hissedebiliriz. Böyle ya ne gerek var şimdi? Zaten şimdi fena gitmiyor işler. Ben şimdi böyle bir riske niye gireyim? İşte zaten az buçuk böyle bir denge oluşturdum. Şimdi ben bunu yaparsam dengem bozulur. Zaten bir ilişki, mesela ilişkiler için bunu yorumlarsak. Şu andaki ilişkide evet bazı sıkıntılar yaşıyorum ama fena da gitmiyor. Ben böyle devam edeyim en iyisi. Bu tarz bir yaklaşım yüzünden aslında bu büyük değişim dönüşüm fırsatını aslında kaçırabiliriz sevgili dostlar. Bunun uyarısını yapmak istedim açıkçası. Şimdi burada demek istiyorum ki lütfen ama lütfen bu tuzağa düşmeyin. Çok özel bir göksel kombinasyona denk geldik sevgili dostlar. Yani bu düşünsenize 166 yılda bir Balık burcunda Jüpiter Neptün'e kavuşmuş. Bunu deneyimliyoruz şu anda ve bununla da bitmedi. Bu ikiliye bir de şu anda Venüs de geldi onlarla. Üçlü bir şekilde kavuşum yaşıyorlar şu anda. Hatta yanına bir de Ay gelecek önümüzdeki günlerde. Tarihleri vereceğim size. İnanılmaz bir balık, iyicil bir balık enerjisi var orada. Ruhani, böyle maneviyatımızı yükselten müthiş bir enerji var ve böyle çok nadir ortaya çıkan, hani böyle bir kavuşum işte dediğim gibi yani bir daha yaşama şansımız olmayacak. Yani bu hayatta bir daha böyle bir kavuşum yaşama şansımız olmayacak. Tek tek sefer yani. O yüzden bu fırsatı aslında kaçırmamak çok önemli sevgili dostlarım. Şimdi evet, nerede kalmıştık? Ben yine notlarıma şöyle bir göz atayım. Evet, bu özel göksel kombinasyona bakın şey demişim ben. Asrın fırsatı diyebiliriz sevgili dostlar. Şimdi burada yalnız dikkat etmemiz gereken bir yer var. Satürn. Bakın yani bir Mars'tan bahsettim, bir de Satürn'den de bahsetmem lazım. Çünkü Satürn burada ay düğümlerine kare pozisyonda. Dolayısıyla bakın düğümlere kare olan bu Satürn aslında bu değişim dönüşüm sürecinde ne yapacak? Önümüze engeller koyacak.
O orada engeller koyarken Mars balıkta bize dedirtecek ki aman boş ver, işte hayırlısı böyleymiş demek ki dedirtecek. Ama lütfen <laughs> bunların yolunuzu kesmelerine izin vermeyin demek istiyorum bu noktada. Mars'ınızı çalıştırın, eyleme geçin. Bu dönemde özellikle Satürn'ünüzü de çalıştırın. İstikrarlı ve disiplinli olun. Satürn istikrar ve disiplini sever sevgili dostlarım. İşte o zaman balığın o yaratım enerjisinin o hani kayalıkların arasından bir pınar gibi aslında aktığını göreceksiniz sevgili dostlarım. Bu yüzyılda bir daha göremeyeceğiz biz bu muhteşem göksel sembolizmayı. O yüzden onu çalıştırırsak iyi ederiz diye düşünüyorum. Mesela şöyle örnek vereyim. Kilo mu vermek istiyorsunuz? Diyetisyen araştırın, spor salonuna kayıt olun, planınızı yapın ve harekete geçin. Okuduğunuz bölümünden memnun değil misiniz? O zaman ne yapacaksınız? Başka bölüme geçmek için yolları araştıracaksınız, planınızı yapacaksınız ve harekete geçeceksiniz. Yurt dışına mı taşınmak istiyorsunuz? O zaman dil kursu araştıracaksınız, yazılacaksınız kursa, iş olanakları belki araştıracaksınız yurt dışında. Gerekli eylemleri, eğitimleri alacaksınız, gerekli eylemleri de yapacaksınız. Planınızı yapacaksınız ve harekete geçeceksiniz sevgili dostlar. Mesleğinizde mutsuz musunuz? Ne yapacaksınız? Sevdiğiniz hobiden acaba nasıl para kazanabilirim? Onu düşüneceksiniz. Planınızı yapacaksınız ve harekete geçeceksiniz. Bakın, Satürn burada plan yap demek istiyor. Mars da harekete geç demek istiyor. Daha doğrusu Satürn ve Mars engelliyor ama onları aşmamız lazım. Onları aşarsak sistem aslında bu iyicil kavuşumla beraber bizi gerçekten güzel bir şekilde destekler. Ama işte o Satürn'ü, o planlı, disiplinli olmayı, o Mars'ı hareket etmeyi, çaba göstermeyi, adım atmayı çalıştırmamız gerekiyor sevgili dostlar. Mesela bir bağımlılığınız var ve ondan kurtulmak istiyorsunuz artık. Uzman desteğini alacaksınız. Planınızı yapıp harekete geçeceksiniz sevgili dostlar. Ya bu örnekler böyle sonsuza dek aslında çoğaltılabilir. Ama unutmayın, gökyüzü bu aralar bizim yanımızda. Yani ne yaparsak yapalım aslında Hedefi belirlemek, planını yapmak ve harekete geçmek. Yapmamız gereken bunlar sevgili dostlar. Şimdi unutmadan zamanlamadan bahsedeyim ve böylece videoyu tamamlayayım. Ne zaman tam olarak şimdi bu kavuşum? Venüs-Jüpiter kavuşumu tabii tutulma gününde olacak. Tutulmayla beraber 30 Nisan'da meydana geliyor bunlar. Ancak etkiler çoktan başladı sevgili dostlar. Dolayısıyla zaman kaybetmeyin. Hemen o yapacağınız planı vesaire şimdiden yapmaya başlayın ve harekete geçin şimdiden sevgili dostlar. Şöyle 25 Nisan ve 1 Mayıs arasında bu göksel kombinasyonu biz aslında deneyimleyeceğiz. Bilhassa bakın oraya bir de ay gelecek. Ay tetikleyecek, özellikle çoğaltacak o enerjiyi. Ay, Venüs, Neptün ve Jüpiter'in yan yana dizileceği 27 Nisan var ki o da çok güzel gözüküyor. Yani 27 Nisan itibariyle en yoğun etkiyi almaya başlayacağız. Onu söyleyebilirim. Ama 25 Nisan'dan itibaren de düşünebilirsiniz. Tekrar edeyim, 25 Nisan ile 1 Mayıs arası. Bu tarihler gerçekten gökyüzünün bize tanıdığı bu fırsatı, bu asrın fırsatını kaçırmamak için o yapacağımız plan, program, oluşturacağımız düzen ve harekete geçmemiz, gerçekten o planı artık gerçekleştirmek için gerekli adımları atmaya başlayacağız. O zaman göreceksiniz inanılmaz kapılar açılır. İşte yolunuzdaki o engeller tek tek kalkmaya başlar diye düşünüyorum. Bu kadar yoğun, güzel destekleyici enerji varken. Dolayısıyla bu büyük dönüşüm için gerçekten büyük bir fırsat. Umarım hepimiz bundan faydalanabiliriz. O Mars balık enerjisine düşmeyiz. Hani bu kadar maneviyat ve ruhsallık yüksekken birazcık abartıp böyle işte bu da kader böyleymiş, işte kısmetim bu kadarmış, ben akışta kalıyorum. İşte bu akışta kalma durumunu çok da abartmadan hani böyle dengede tutarak çok güzel faydalanabiliriz biz bu fırsattan sevgili dostlarım. Evet, umarım faydalı olmuştur, olacaktır umarım sizler için. Eğer bu videoyu beğendiyseniz bana bir like bırakmayı unutmayın. Bir sorunuz olursa ya da eklemek istediğiniz bir şey ya da paylaşmak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda mutlaka buluşalım sevgili dostlar. Genelde tüm yorumlara ben cevap vermeye gerçekten gayret ediyorum. Ve kanalıma henüz abone olmadıysanız hadi gelin abone olun. Beni çok mutlu edersiniz. Bu genç Kanalımı desteklemiş olursunuz. Böylece beraber büyüyelim demek istiyorum. Sevgili dostlar, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.